Evet Asat, bu videoya sence kaç bin like gelir?
Sıfır.
beş bin like gelir.
beş bin like bekliyoruz arkadaşlar.
Boş.
Sizden beş bin like bekliyoruz. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar atın lütfen. Bu beğeniler çığ gibi olsun.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan?
お前はもう死んでいる。何？
Her hafta alan bilir. Annem bilmez. Neden?
Evet Asat, bu videoya sence kaç bin like gelir?
Sıfır.
beş bin like gelir.
beş bin like bekliyoruz arkadaşlar.
Boş.
Sizden beş bin like bekliyoruz. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar atın lütfen. Bu beğeniler çığ gibi olsun.